Sosyal medyada çocukların karşısına çıkan tehlikeli oyunların neden ve nasıl onların dikkatini çektiğini düşünüyor musunuz?
Tabii çünkü bilgisayar mühendisleri çocukların ilgisini çekmesi için tasarladıkları için o oyunları. Dolayısıyla ilgilerini çekiyor. Çocuk bütün gün telefonun başından veya bilgisayarın başından ayrılmıyor oyunlarla oynamak için.
Vallahi hiçbir şeyden koruyamıyoruz çocuğu çünkü. Telefonu kaptı mıydı bizden fazla biliyor. 2,5 yaşında benden fazla biliyor o oyunları.
Yani çocukların ilgisini çektiği her konu çekiyor aşağı yukarı yani. Yani ya yararlı veya faydalı veya faydası diye bir şey fark etmiyor ki. Çocuk telefonu eline aldığında zaten olumlu veya olumsuz diye bir şey bilmediği için her şeye girip bakabiliyor.
Düşünüyorum.
Peki nasıl?
Sosyal medyadaki oyunlar herkese zarar veriyor zaten.
Doğru. Peki çocuklar üzerindeki etkileri?
Çocuklar üzerinde etkileri, birincisi beynini alıyor çocuklar oyunlar.
Ne tarz oyunlar mesela?
Düşünce, vallahi hepsi bence beynini yakıyor çocukların.
Çocuğunuzun internette karşılaşabileceği tehlikeler hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Bu konuda en büyük endişeniz nedir?
Endişem yok çünkü bilinçli bütün ebeveynlerin koruma kalkanlarını oluşturabileceklerini düşünüyorum. Biliyorsunuz zaten telefonlarda da ve bilgisayarlarda da bu uygulamalar var. Dolayısıyla böyle bir endişe olabileceğini düşünmüyorum. Sadece herkesin biraz bilinçlenmesi gerekiyor.
Hiçbir şey anlamadığımız için onlar bizden fazla anlıyor her şeyi.
Yani sadece televizyonlarda, haberlerde gördüğümüz kadar, bu tip olayları gördüğümüz kadarıyla vakıfız olaylara. O kadar çok yani içinde değiliz. Yani çocuklarımız şu anda büyük olduğu için, torun da küçük olduğu için pek vermek istemiyorlar. Aslında biz de söylüyoruz. Buradan da telefonla da olsa söylüyoruz. Diyoruz ki işte hiç fazla telefonu vermeyin gerektiği kadar. Yani hatta televizyonu bile fazla açmayın diye söylüyoruz. Çünkü daha 3 yaşında, 4 yaşında. Onun için ilgisini çekmek istemiyoruz ama eninde sonunda, çünkü doğan çocukların hepsi şu anda teknoloji içinde doğduğu için eninde sonunda bu çocuklar bunu görecekler yani. Ama tabii sınırlı bir şekilde görmeleri daha bence iyi yani.
En büyük endişemiz inşallah bulaşmazlar öyle işlere. Biz gayret ediyoruz çocuklarımız bulaşmasın diye tabii.
Peki ne gibi tedbirler alıyorsunuz?
Telefon vermiyoruz eline. Çok verirsek bile saatli veriyoruz.
Peki içeriklerini kontrol ediyor musunuz?
Tabii. Mesela en şey çocuk oyunları ya da oynayan çocukları seyrettiriyoruz, o kadar.
Çocuğunuzun oyun seçimlerini ve sosyal medya kullanımını takip etmek için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz ya da kullanabilirsiniz?
Arama geçmişlerine bakmanın daha doğru olabileceğini düşünüyorum eğer silmediyse ve çocukla birebir iletişim kurarak da hangi oyunları seviyorsun, bu oyunların yerine sana neler önerebiliriz veya işte kitap okuyabilir misin, ya beraber kitap okuyalım mı gibi bazı kontrol mekanizmalarıyla olayın çok da çığırından çıkmasına engel olabileceğimizi düşünüyorum.
Telefonu saklarsız anca.
Telefon saklama, telefon çaldı mıydı gitti. Tabii telefon sakladığımız zaman arıyor, ağlıyor, bulamıyor. Ama biri aradığı zaman bize yine telefona atlıyor.
Teşekkürler. Çocuğunuzun oyun seçimlerini ve sosyal medya kullanımını takip etmek için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Ya hangi yöntemleri kullanıyoruz? Zaten telefondan ya da televizyondan bazı şeyleri seyrettiriyoruz.
Yani yayın kısıtlaması gibi uygulamalar kullanıyor musunuz?
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok.
Kullanmıyorsunuz yani.
Yok. Çocuklarım küçük zaten ya.
Küçük çocuklar da böyle şeylere çok yatkın ya, o yüzden sordum.
Yani aynen, aynen. Ama kullandırmıyoruz öyle bir şeyler.
Sosyal medya ve televizyon kullanmadığımız için o tehlikeli oyunları da bilmiyoruz. O yüzden pek bir şey düşünmüyoruz.
Önleminizi bu şekilde alıyorsunuz çocuklar için.
Doğrudur.
Şöyle birkaç tane takip ettiğim, sözüne güvendiğim büyüklerim var. Kitaplardan da yararlandım. O yüzden oyunlar, YouTube hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Biz ailecek televizyon da kullanmıyoruz.
Önleminizi bu şekilde alıyorsunuz.
Evet.
Tamam. Peki Roblox ve Mavi Balina gibi oyunları biliyor musunuz?
Mavi Balina'yı duydum ama Roblox'u duymamıştım.
Mavi Balina'nın içeriği hakkında bir bilginiz var mı?
Çocukları etkisi altına alıp belirli görevler adı altında çocukları sürekli bir şeylere sürükleyip en son intihara kadar götürdüğünü.
Evet, daha önce duymuştum ama içerikleri nedir bilmiyorum.
Ne gibi bir şey duydunuz Mavi Balina ya da Roblox hakkında?
Şöyle, Roblox değil ama Mavi Balina'nın çocuklara işte görevler adı altında tehlikeli şeyler söylendiğini, çocukların da bunları yaptığını ve ileriki dönemlerde intihara kadar sürüklediğini duymuştum.